Derneğimize çok teşekkür ediyoruz. Bizleri burada bir araya getirdikleri için. Dernek başkanımız bu görevi bana verdiği için ben size kalktım, bunu hitap ediyorum size. Tabii yeni kaymakamımız geldi. Biz birbirlerimizi tanıyoruz ama kaymakamımız bizi bilmiyor, tanımıyor. Yeni geldiler doğal olarak. Düşündük ki burada kendimizi bir tanıtalım sırayla. Herkes ismini söyleyerek, ne iş yaptığını söyleyerek kendini tanıtsın diye düşündük. Evet, kaymakamımız yeni geldi. Gördüğünüz gibi genç, dinamik bir kaymakamımız var. O bakımdan şanslı olduğumuzu düşünüyoruz. Birlikte inşallah, hep birlikte sizlerle, sizlerin de desteğiyle birlikte Akçaabat'a güzel hizmetler yapacağımıza inanıyoruz. Kaymakamımızın öncülüğünde. Böylece birkaç söz söyledikten sonra kendimizi tanıtalım. Beni biliyorsunuz, Şefik Türkmen, Akçaabat Belediye Başkanı. Benimle birlikte başlayalım.
Evet.
Evet, sen de tanıt.
Sayın Kaymakam hoş geldiniz öncelikle. Yeni görevinize başarılar diliyoruz. Bizim arkadaşlarımız, bizim yönetimimizde de Adnan Dopsakal kendisini tanıtacaktır. İsmet Mısır var, Ömer var, Celal Bey var. Herkes kendini tanıtacaktır. Ben aynı zamanda bu işi ikinci dönem yapıyorum. Petrol Ofisi istasyonum var. Akaryakıt istasyonuyla uğraşıyorum. Tekrar hoş geldiniz. Yeni görevinize başarılar diliyorum size efendim.
Evet, buyurun.
İlçe Emniyet Müdürü Sedat Tüfekçi. Aslında sağ olsun Sadık abi bir yemek düzenleyelim. O arada da bizim emniyete yeni gelen arkadaşlarımızı bir tanıştırmış olalım dedi. Üç tane komiserlerimiz var. Kendilerini tanıtacaklardır. Karakol amirimiz Alper Bey var, komiser. Trafik amirimiz Aykut Bey var. Bir de asayiş amirimiz Hasan Bey var. Onlar da yeni geldiler. Hem sizleri tanısınlar hem onları siz tanımış.
Çok fazla uzatmayayım. Teşekkür ediyorum.
Sayın Kaymakam, ilçemize hoş geldiniz. Mustafa Nadir, Cumhuriyet Halk Partisi Akçaabat İlçe Başkanıyım. Akçaabat'ta yapacak olduğumuz inşallah güzel hizmetlerde ihtiyaç hissettiğiniz anda yanınızda olmayı taahhüt ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum.
Öner Kara, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkan Vekili. Akçaabat'ımıza hoş geldiniz. Hayırlı olsun.
Murat Ali Kılıç, İlçe Emniyet Müdür Yardımcısı.
Aykut Olur, Trafik Teşkil Denetleme Büro Amiri, komiser olarak görev yapıyorum.
Sayın Kaymakam, Alper Taş'tan Polis Merkezi Amiri.
Hasan Koç, Asayiş Büro Amiri.
Celal Aydın, esnaf ve odanın yöneticisiyim.
Osman Ekinci, Akçaabat'ta mühendis.
Osman Başacak, Akçaabat Gazeteciler Cemiyeti Başkanı.
Aydın Birincioğlu, sanayi iş adamıyız, esnafız. Velhasıl Akçaabat'ın eşrafıyız. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir arada olmak çok güzel. Buyurun.
Özcan Altınbaş, esnafım. Aydın abi dediklerinin hepsi bizde de var.
Ömer Çelengi esnaf.
Hakan Karaca, Yaylacık Mahalle Muhtarı.
Eyüp Kilikli, Akçaabat Muhtarlar Derneği Başkanı.
Zülküf Kaydan, Akçaabat Esnaf Oda Başkan Yardımcısı, esnafım.
Yahya Kemal Özkurt, acizane esnaflık yapıyoruz. Tekrar hoş geldiniz.
Fotoğrafçılığı da söyleyeyim.
Diyemedim Sayın Başkanım, saygılar.
Tahsin Çelik, Akçaabat Acısu eski muhtarıyım.
Ahmet Özkurt, Acısu Mahalle Muhtarı. İsmet Doğan, Acısu Mahallesi azasıyım, emekliyim.
Yaşar Sivlikaya, Akçaabat Esnaf Sanatkarlı Oda Başkanı.
Selami Kubaliç, esnaf.
Adnan Topsakal. Çok eskiden kalma ticaretle uğraşıyoruz. Yine tekrar hoş geldiniz.
Emre Akgül, Akçaabat AK Parti İlçe Başkanı. Sayın Bakanım, Akçaabat için yapacak olduğunuz her türlü faydalı işte hep beraber olacağız. Diğer başkanımızla beraber. Yeter ki Akçaabat için olsun, bütün başkanlarımızla beraber hizmete hazırız.
Teşekkür ederim.
Soner Şener, malumunuz Akçaabat İlçe Kaymakamı yeni bir göreve başladı. Yani son yıllarda toplum destekli polislik diye bir Emniyet Genel Müdürlüğü'nün geliştirdiği proje vardı İçişleri Bakanlığı'nın. Ben Gümüşhane Valiliği Yardımcısına uygulanmaya başlamıştım. Zaman zaman bu tarz yemekler yapıyorduk. İşte emniyet nasıl güçlendirilir, kamu güvenliği, toplum güvenliği, toplumun huzuru nasıl sağlanır? Tabii bundaki mantık toplumun güvenliği yine hep beraber yapılır şeklindeydi. Sadece emniyet kuvvetlerinin kendi güçleriyle, kendi çalışmalarıyla değil, toplumun topyekün hareketli olacağı şekilde bir noktadan çıkarak bu planlanmıştı. Aslında bu toplum destekli emniyetin güzel bir burada bir uygulaması var şu anda benim gördüğüm kadarıyla. Derneğimiz var. Emniyetin
Güçlendirilmesi, her konuda desteklenmesi. Ama en önemlisi bence psikolojik olarak emniyet kuvvetlerinin buradaki aslında burada Akçaabat'ın bir profili var yani bir kesiti var. Emniyet güçlerinin yanında olması, Akçaabat'ın güvenliğinin, huzurunun yanında olması demek. O manada hem ben bu yemeğin düzenlenmesinde hoş geldin anlamında hem de hep beraber bundan sonraki süreçte Akçaabat'ın güvenliği, esenliği, kamu düzeninin sağlanmasında sizlerin aynı birlik beraberlik anlayış içerisinde desteklerinizi bekliyorum. Bu konuda da her zaman farklı görüşlere, fikirlere açığız. Çünkü yaklaşık 3 hafta oldu bir göreve başlayalı. Zaman zaman çeşitli sivil toplum kuruluşları ya da vatandaşlarımız, muhtarlarımız ziyaretimize geldiler. Ve yine sonuçta bu şehirde yaşıyoruz hep beraber. Aynı sorunları paylaşıyoruz. Aynı sorunlardan bazen muzdaribiz. Aynı zamanda fikirler üretiyoruz çözüm önerileri için. Ben burada gördüğüm kadarıyla Sayın Başkanımız da gayet medeni ve bir her türlü fikirlere açık. Akçaabat'ın da burada farklı siyasi parti temsilcileri de olması bunu gösteriyor ki yani ortak noktalarda birlik beraberlik içerisinde biz hareket edebiliriz. O potansiyelimiz var. Bunlar da bizim artılarımız. İnşallah bundan sonraki süreçte de hep beraber Akçaabat için güzel hizmetler yaparız diye ben temenni ediyorum. Tekrar bu yemek için de hepinize ben hem katılımınızdan hem de davetiniz için Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyorum herkese.
Efendim bu arada da yüzbaşımız yeni geldi Sayın Kaymakamım. Evet.
Akçaabathaber.com. Akçaabat'tan haberiniz olsun.